Herkese merhaba değerli arkadaşlarım. Bugün sizlere yaz mevsiminin yavaş yavaş kendini hissettirmeye başladığı bu günlerde Torosların eteklerindeki yaylamıza yaptığımız yolculuğu aktarmak istiyorum. Kışın karla kaplı olan yollar nihayet açıldı ve biz de yayla evimizi, bahçemizi kontrol etmek için yola koyulduk. Neyse ki sonunda tepeye ulaşmayı başardık ve bu çabaya değdiğini söylemeliyim. Şehrin tüm manzarası ayaklarımızın altında seriliyor. Akdeniz ise uzaktan göz kırpıyor. Bu muhteşem manzara karşısında biraz soluklanmak, yorgunluğumuzu atmak istedik. Yaklaşık 45 dakikalık bir yolumuz daha var. Bu huzurlu atmosferde kısa bir molanın ardından tekrar yola koyuluyoruz. Ancak tahmin edebileceğiniz gibi kışın zorlu şartları yolları oldukça yıpratmış durumda. Yol boyunca pek çok zorlukla karşılaştık. Bozuk zeminler, derin çukurlar derken yolculuğumuz adeta bir mücadeleye dönüştü. Buradan ilgili kurumlara da seslenmek istiyorum. Bu yolların acilen onarılması ve iyileştirilmesi gerekiyor. Hafta içi olduğu için yollar oldukça sakin. Genellikle hafta sonları insanlar buraya dinlenmek, mangal yapmak, ağaçlarını budamak için akın ediyorlar. Ancak hafta içi bu sessizlik de insana ayrı bir huzur veriyor. Yolların tehlikeli olduğunu tekrar belirtmek istiyorum. Birçok yerde yamaçlardan taşlar düşmüş, yolun bir yanı uçurum. Karşıdan bir araç gelse geçmek neredeyse imkansız. Yolun biraz genişletilip asfaltlanması gerçekten hayati önem taşıyor.
Manzaraya ise diyecek söz yok. Uzun boylu çam ağaçları, yükseklerden karşı köyleri ve dağları izlemek ruhumuzu dinlendiriyor. Çocukluk yıllarımda bu yolları yürüyerek geçtiğim günleri hatırlıyorum. Ne kadar da değişmiş her şey. Ve nihayet bahçemize ulaştık. Ancak bu yıl beklediğimiz gibi yemyeşil bir manzara bizi karşılamadı. Yağmurların azlığı nedeniyle toprak henüz doygunluğa ulaşmamış. Ekinler bile tam olarak çıkamamış, çıkanlar ise soğuktan etkilenmiş gibi görünüyor. Hemen biraz gübreleme yapacağız. Belki biraz da yağmur yüzümüzü güldürürse ekinlerimiz yeşerip büyüyebilir. Dağların tepelerinde hala kar var. Normalde Mart ayında buraların da karla kaplı olması gerekirdi. İklimler gerçekten değişiyor ve kuraklık tehlikesi kapıda. Küresel ısınmanın etkilerini burada da hissediyoruz. Şimdi bahçeye biraz soğan ekeceğim. Eğer biraz yağmur gelirse Mayıs ayına kadar yeşerebilirler. Fakat bir sorunumuz var. Havuzda su kalmamış.
Kardeşim hortumun bir yerinin çıktığını söylüyor, kontrol ediyor. Sorun suyun ana kaynağında gibi duruyor. Ağaçları ve soğanları sulamak zorundayız. Bunun için derenin sonuna gidip suyun akışını kontrol edeceğiz. Mesafe biraz uzun, yaklaşık 1,5 kilometre. Zorlu bir yürüyüş bizi bekliyor. Patika ve engebeli yollardan geçeceğiz. Hortumun ek yerlerini çıkararak havalandırıyoruz ve içinde birikmiş suyu boşaltıyoruz. Şehirden ve kalabalıktan uzaklaşıp doğada zaman geçirmeyi seviyorum. Beton yığınlarından, trafiğin gürültüsünden kaçıp kuş sesleri eşliğinde yürümek gerçekten ruhumu dinlendiriyor. Burada zaman daha yavaş akıyor, insan kendini daha huzurlu ve özgür hissediyor. Patika yollarda yürümek bazen zor olabilir. Taşlar, çamurlar ve eğimli yollar insanı biraz yoruyor ama işte bu da işin sporu. Vücudum hareket ettikçe, ciğerlerim temiz havayla doldukça kendimi daha enerjik hissediyorum. Dilimize bir şarkı doladık. Yürüdükçe mırıldanıyoruz. Doğa ile iç içe olmak, rüzgarın hafif esintisini hissetmek, ağaçların gölgesinde soluklanmak. İşte tam da ihtiyacım olan şey bu. Her adımda biraz daha rahatlıyor, biraz daha kendimi buluyorum.
Uzun bir yürüyüşün ardından hortumun sonuna ulaştık. Gördük ki hortum suyun dışına çıkmış, bu da bahçeye su gelmemesine neden oluyordu. Hemen yerine taktık ve suyun tekrar akışını sağladık. Bazen komşularımız bilerek hortumu çıkarıyorlar, kendi suları azalmasın diye. Bu tür ufak tefek sorunlarla karşılaşıyoruz ama çözüm bulmak her zaman mümkün. Evet, problemi başarıyla çözdük ve artık bahçemize geri dönebiliriz. Çıkarmış olduğumuz ek bölgeleri tekrar bağlayacağız.
Su bahçemize ulaştı, ağaçlarımızı ve soğanlarımızı güzelce suladık. Sürekli buraya gelemediğimiz için bol bol su verdik ki bitkilerimiz uzun süre dayanabilsin. Belki bir ay sonra tekrar gelip kontrol ederim. Artık yavaş yavaş toparlanma vakti geldi. Gitmeden önce yaylada biraz yürüyerek size etrafı göstermek istiyorum. İşte burası eski su değirmeni. Çatısını görüyorsunuz, ahşap tahtalarla yapılmış ve tam 70 yıldan eski bir ev. Yan tarafta ise ahşap bir köprü var. Burası gerçekten hoş bir manzaraya sahip. Eskiden buralarda yaz tatillerinde balık avlardık, derede yüzerdik. O günleri hatırlayınca insanın buradan ayrılması zor geliyor. Her köşesinde bir huzur var, bir anı saklı. Son olarak çeşmeden biraz su doldurup yola koyulacağız. Doğada geçen güzel bir günün ardından artık dönüş vakti. Bir sonraki gelişimde tekrar görüşmek üzere.